Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Sosyal medyada kendi bacısını, kardeşini, kuzenini, namahremini paylaşan insanlara yazıklar olsun. Özgürlük ve eşitlik adı altında şeytanın kılıfını giyiyorsunuz. Bütün taklitleri tek tek uyguluyorsunuz. Şeytana uyuyorsunuz. Allah size hesap soracak. Bunun hesabını vereceksiniz. Ve bütün bunları fenomen olabilmek için yapıyorsunuz. Bütün çabanızı sarf ediyorsunuz. Niçin? Sırf bu dünyada fenomen olabilmek için. Ama merak etmeyin, diğer dünyada zebaniler sizi cehennemde fenomen yapacak. Herkes sizden haberdar olacak. Sakın bunu unutmayın. Siz sosyalliği, elit takılmayı, medeniyeti bu şekil anlıyorsunuz. Çıplak olmak, efendime söyleyeyim, kendi eşini, çocuğunu, çoluğunu, millet